Herkese merhaba, ben Erhan Oktay. Sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bu hafta Muğla ilinin Fethiye ilçesinde bulunan Fethiye Amintas Kaya Mezarlarını size anlatmaya geldim. Arkadaşlar, adından da anlaşılacağı üzere kayaların oyulmasıyla yapılmış kaya mezarlarıdır. Likyalılar döneminden kalmıştır. Milattan önce 4. yüzyıla kadar tarihi uzanmaktadır. Kaya mezarlarının en önemlisi ve bilinen en eskisi Hermapias'ın oğlu Amintas'tır. Girişten sizi irili ufaklı küçük kaya mezarları karşılıyor. Bunlar statükosu önemli olan kişilere göre yapılmış, yükseğe doğru çıkmaktadır. Kültür ve Turizm Bakanlığı ören yeri olduğu için müzenin giriş ücreti 10 TL. Eğer müze kartınız varsa müze kartınızla ücretsiz olarak geçebilirsiniz. Arkadaşlar, eğer Fethiye'ye geldiyseniz bir gününüzü kültür turuna ayırıp Fethiye Amintas Kaya Mezarlarını görmenizi tavsiye ederim. Gerçekten harikadır. Birazdan yukarıda olacağız. Siz de videoyu takipte kalın. Aklınızda bulunsun. Girişten tepeye kadar 197 basamak var. Basamakları çıkıp biraz sonra en büyük kral mezarları olan Amintas Kaya Mezarları'nın tepesinde olacağız. Size oradan da manzarayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz Amintas Kaya Mezarı, buradan da görüldüğü üzere milattan önce 4. yüzyılda Likyalılar döneminde yapılmıştır. Doğal kaya oyularak yapıldığı için adına da kaya mezarı denilmiştir. Arkadaşlar, milattan önce 4. yüzyıl alfabesi ile biraz sonra da içerisinde göreceğiz. Hermapias'ın oğlu Amintas yazılı olduğu için bu mezarın ismi Amintas Kaya Mezarı'dır. Gördüğünüz gibi bir kayanın oyularak yapılmasıyla oluşturulmuş kaya mezarıdır. Türkiye'de de aslında kaya mezarlarının en güzel örneklerinden bir tanesi Fethiye Amintas Kaya Mezarı'dır. Kültür turizmi anlamında burayı gezip görmeniz gerekiyor. Şu anda Amintas Kaya Mezarı'nın içerisindeyiz. Sizlere içeriği göstereceğim. Gördüğünüz gibi girişinde 4 kapı vardır. Bunun bir tanesi kırık ve değişik işlemeler var kayadan yapılmış.
Soldaki sütunun orta kısmında M.Ö. 4. yüzyıl alfabesi ile Hermopias'ın oğlu Amintas yazılıdır. Dik kayalık yamaç üzerine oyularak yapılmış, üçü tapınak tipinde, diğerleri de sivil mimari örneklerini yansıtan birçok kaya mezarları bulunmaktadır. Bu mezar diğer iki mezara göre nispeten daha sağlam kalmıştır. Gördüğünüz gibi maalesef buraya bazı yazılar yazılmış ama aslında gördüğünüz şu anda bir kaya mezarıdır. Evet arkadaşlar, buraya aslında yerli ve yabancı birçok turist geliyor. Ve onlardan bir tanesiyle şimdi biraz kısa bir röportaj yapacağız. Bakalım kendisi burayı nasıl bulmuş. İsmi Ahmet. Okay, Mr. Ahmet, how did you find here? <laughs> What would you like to say first?
Actually, I come from Denmark, and I arrived in Antalya for like 4 days ago.
Denmark, nice.
I spent two days in Antalya, and then I traveled with bus here to Fethiye.
Antalya, okay. Fethiye.
Fethiye.
Fethiye, yes, <laughs> the name of city.
<laughs> Turkish language is a little difficult.
Hard, yes, I know. So how did you find here? What are you thinking? This is kind of a king cemetery.
Yeah,
Used to be in many years ago.
exactly.
And now we are actually on it and we are seeing its open air museum. So I would like to know your experience.
I wanted to see it because I'm here in Turkey to hike on the trail. Yeah.
Trail, nice.
So I actually I needed some background history information on the Lycian.
Lycian term, yes.
Yeah.
Did you like it, this place?
I love it.
That's good.
Yeah.
<laughs> And do you suggest this for your friend in your country or who wants to visit Turkey?
<laughs> So far, I will. Yeah. I just came. I'm gonna be here for at least a month.
Oh, that's good. You can see many things.
Hiking.
<laughs> Yes.
<laughs> Yeah.
<laughs> Okay.
So far, I will recommend it.
Recommend. Thank you so much.
Yeah.
Enjoy your time.
Thank you.
Thank you. Buradan muhteşem Fethiye manzarasını görebilirsiniz. Buradan daha güzel gözüküyor. Fethiye Körfezi. Arkasında koylar başlıyor. Fethiye sahil bandı, yat limanı, marina, Çalış plajı. Hepsini buradan görebilirsiniz. Arkadaşlar Kasım ayında güzel bir gündeyiz. Güneşli bir gün aslında. Büyük şehirlerde soğuk hava varken Fethiye'de ise hala yazdan kalma diyebileceğimiz bir hava var.
Burası da Fethiye Kalesi. Buradan da Fethiye'nin manzarası harikadır. Şöyle sizlere Fethiye Kalesi'ni gösteriyorum. Fethiye Kesikkapı Mahallesi'nin yukarısında. Buradan da Kayaköy yoluna doğru gidiliyor. Evet arkadaşlar, burası da Fethiye'nin Aşıklar Tepesi olarak geçiyor. Bu muhteşem manzarayı görmek için insanlar buraya geliyor ve fotoğraf çektiriyorlar. Arkamda görmüş olduğunuz Fethiye Yat Limanı, sol tarafta ise Ece Saray Marina olarak geçmektedir. Arkadaşlar, Fethiye ile ilgili videolarımız gelmeye devam edecek. Videolarımızı beğenebilir, abone olabilir ve videolara yorum yapabilirsiniz. Fethiye videomuz burada sona erdi. Umarım videoyu beğendiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.